Hazreti Zekeriya aleyhisselam tepeden tırnağa biçiliyor. Testereyle ha. Baştan aşağı biçiyorlar. Ağacın içinde saklandı. Ağaç kapandı. O ağacı kesiyorlar Yahudiler. Tam tepesine geldiği zaman bir ay dedi. Vahiy geldi. Bir daha ay dersen peygamberlikten reddederim. Sabret. Neye sabret? Biçilmeye. Kestiler. Dişler kanlı gelmeye başladı. Hızar'ın dişleri. Hızari zikir dedikleri odur işte. Allah, Allah, Allah. Yakup aleyhisselam ölse öldü diyecek. Ne oldu belli değil. En sevdiği çocuk yok ortada.
Evet.
Kurt yedi diyorlar. Fakat gömlekte en ufak bir diş izi yok. Bir yırtılma parçalanma yok. Belli ki bu kanlı gömleği getirenler doğruyu söylemiyor. Ve çocuklarına dedi, bu kurt ne kadar merhametliymiş. Yusuf'umu yemiş de gömleğe hiç dokunmamış. Ben size sormam artık dedi. Vallahul müstean. Allah müsteandır, ortaya çıkarıcıdır. Bana düşen güzelce bir sabırdır. Fesabrun cemil.